Makyaj yaşı 12'ye kadar düştü. Bilinçsiz makyajın zararları artık çocukları da tehdit ediyor. Erken ergenlik ve obezite başta gelen olumsuzluklar. Peki ne yapılmalı? Ayrıntılar haberimizde.
It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free.
Erken ergenlik, boy kısalığı, obezite, çocuk yaşlarda ve aşırı yapılan makyajın zararlarından sadece birkaçı.
Z kuşağı diye nitelendirdiğimiz kuşakta artık obezite çok daha fazla görülmeye başlandı. Özellikle ciltte yaralar, akne dediğimiz sivilcelenmeler daha fazla görülmeye başlandı.
Kırmızı ojelerinizi ta uzaktan gördüm.
<laughs> Teşekkür ederim.
Makyaj yapmayı seviyor musunuz?
Yani param yettikçe.
Hiç abartı kullanmıyorum. Zaten normal günlük makyaj yapıyorum. İşte bir eyeliner, bir rimel, ruj vesaire, bu kadar.
Makyaj dış güzelliği ne kadar güzelleştirirse güzelleştirsin zararları oldukça fazla. Üstelik bu tehlike gittikçe artıyor. Makyaj yapma yaşı 12 yaşa kadar düşmüş durumda.
Çok yanlış. Olur mu öyle şey? Onlar daha çocuk. Mümkün değil yani.
Kaç yaşındasınız?
20 yaşındayım.
12 yaşa kadar düşmüş makyaj yapmak. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya kötü bir şey, cilde zarar veriyor tabii ki.
Çok bu kadar abartı yapmıyorduk yine yani. Çok rimel falan tek sürerdik. Ama şimdi insanlar daha farklı yapıyorlar.
Özellikle genç kızlarda erken yaşta başlayan, 10-12 yaşında başlayan makyaj malzemeleri adet düzensizliği, boy kısalığı, yumurtalıklarda kistik hastalıklarının daha fazla olmasına yol açtı.
Çok küçük çocukların makyaj yapmasını doğru bulmuyorum.
Yazık günah güzelim ciltlerine, güzelliklerine. Sade ve temiz olsunlar, çok daha güzeller.
Çocuklar bazen kendileri makyaja böyle erken bir eğilim gösterebiliyor. Bence öyle durumlarda ebeveynlerin böyle çok daha sert bir tutum izlememesi lazım ki bir şeyi ne kadar kısıtlarsanız o kadar yaygınlaşır.
Peki makyajın zararlarını minimuma indirmek için nelere dikkat edilmeli? Uzmanlar bilinçli makyaj konusunda uyarıyor.
Burada en önemli şey kullanacağımız makyaj ürününün içeriğini okumak. İçeriğinde ne kadar zararlı etken ürettiğini net olarak görmüş olacağız. Özellikle cildimize sürdüğümüz makyaj malzemelerini mutlaka temizlememiz çok önemli. Çünkü ne kadar uzun süre cildimizle temas halinde kalırsa o kadar fazla zararlı etkilerini biz görebiliyoruz.
Tabii olmak daha güzel ama her akşam silmek lazım cildi.
Aslında makyaj yapmayı çok seviyorum ama işte zararlarını da biliyoruz ama yapıyoruz yani bir şekilde. <laughs>